Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 6 vs 6 klan maçıyla karşınızdayım arkadaşlar.
K ile başlasam da.
Elimde AUG cadı var.
O da olabilir. Ya onun sayesinde
O nokta C'de yazmışım.
2016 vazgeçilmez cadımız.
bir şey alıyoruz.
O nokta C'de kaldı.
Önümüzde var kamuflaj. Değiştiriyorum böyle farklılık yapmaya çalışıyorum.
Onun arasında bir şey bu da ya.
Yine topladım bizim arkadaşları.
Hasan vurmuş gibi. Hasan vurma.
Vurucu tim diyemem. Orta seviye. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah gireriz abi biz.
Ya şu kırmızıyı oynayıp mavi oynamadan çıkıyorlar ya, yemin ederim. Aa, uzun açık, uzun açık beni de alıyor. Vurdum birisi or.
Info. Nerede?
İncesi daha var.
Oğlum kaç mermi patlıyor.
Bakın önde.
Birinin bilerek seri geçip A yolu açılıyor, yoksa ben öleceğim.
Uzuna gireceğim ben uzundan.
Vay beyin çarkına.
Dörtte biri var.
Öldü bir çöp.
B kurulum var beyler. B kurulum 2 ya.
Baside ne yapıyorsun lan?
Geldim.
Baside ne yapıyorsun?
Dikkat, ortaya dikkat et, ortaya dikkat et.
Lan bas konuşunu almışım ya.
Girin lan. Hep uzuna bakıyorlar ya.
Kısa girdireyim mi?
Kalabalık gördü.
Gireceğim mi, geleyim mi?
Bir gir. Arkada sen de gel aşağı atla.
Bir dakika.
Atla abi.
Öldü.
İki kişi.
Kurulum. Kurulum var mı?
Bir
Bomba.
Kurulum.
İlk
Adam arkada.
Lan.
Tam kafadan.
Madem o adam pusuda niye 40 ev herkes ateş ediyor, ben onu.
Konuşuyorum da duymuyorlar ya. Bas konuşa alışamadım.
Çöktü o çıkıyor eski çöktü abi.
Görev başarılı.
Kısa açık. Ev var.
A yoluna bakan var mı?
Bundayım.
Helal olsun.
Aa ya. Ne yapıyorsun?
Allah
Kankim sen kenarda sandım ya. Vallahi kusura bakma.
Evde. Bir mermi attı herhalde.
Ay!
Gir be, gir be.
Biri B kurulum var.
Helal.
Çukura dikkat. Oğlum kısa girsene.
Kanka ya kısayı bırakın, kısayı bırak, kısayı giremez. Çöp kapattım.
Bomba kuruldu.
Adam kırık.
Tamam.
Kırık adam.
Böyle ya.
Adamın cesetine çarpıyor ya.
Sana geldi.
Geçti kız.
Tam kafadan.
Ah sorry. İlk mermideymiş.
Çoğunluk B duruyor. Hadi A yapalım.
A'ya bak şimdi dikkat edin abi. Büyük ihtimal A'da da var.
Burada bir book mu var abi? Tamam.
Yok girmeriz, döneriz ya. A gösterip döneriz.
A'ya mı oynayacaksınız?
Tamam dönün siz abi.
B gireceğiz beyler.
B mi giriyoruz?
B.
Abi kurulum bir var. Aldım birini.
Kuruluma bomba attım bir dakika.
Kurulum bombala.
Kurulum bombaya oturdu.
Bir dakika alacağım.
Orta.
Gösteririm.
Bir Hasan abi info ver.
Aynen.
Dedin ya da
Kurulum bombaladım.
Çöp düştü.
B çöp mü? A kurulum hala kurulum.
Nasıl bir kaskım var be dayı?
B'den bir tane daha alacağım.
3 kutu.
A gir.
Hayır, 2 evde B, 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 B.
Beyler A girdim. A'da kurdum.
Helal son adam.
Vur.
Plant vurdunuz mu?
Vurdum.
Deniz abi bence sen de B'ye dön. 2 vs B'de.
Geldim geldim.
Kurun B'ye. Bombayı niye kurmuyorsun?
Kapıyı ört Berat.
Kim var?
Hayda. <laughs>
Kuruyorum ben. Ben kuruyorum bekle.
Oğlum adam burada lan.
İki kişi.
Vurmayın lan boşuna abi.
<clears throat> Sesim gidiyor.
Ya ben baktım acaba aşağıda var mıdır diye de çukurdan.
Görev başarılı.
A açıldı, A açıldı. Base.
Tamam.
Hepsi geldim.
Bağıran oyun terk etti lan.
A'dan düşürdüm.
Kırık ev oturdu bombaya.
Aa açılan ne oldu?
Yana.
Çok güzel silah ya. Kur. A'ya kur.
A girdik, A girdik.
A girmişler, dön hadi dön. Oyuna dön. Oyuna döndüler, ölmeyin.
Kur la.
Kur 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 kur.
Bomba kuruldu.
Vurdum lan.
Ya bana kim sıkıyor, ben aptala döndüm bu oyunda ya.
<laughs> Ortalık malı.
Çocuğu savaş terk etti.
Görev başarılı.
Bağıra var ya. <laughs> Çekir çık yazıyor.
Bak
Uzun girebiliyorsunuz mu?
At güzel oynuyor ya. B3-0.
Balkon. Balkon 2.
Çöp şey düştü. Plant düştü.
Abi arkalamış. Orta girdi. Orta giriyor bak. Oğlum adamın kafasını atladın.
Orta çöp atla, çöp atla. Helal.
Çok güzel.
A'da.
Evet.
A'da B'ye gir. A'da B'ye gir. Lan A'dan ses geldi. Dinle beni.
Adam adam.
Eve çıkmıştır. Dikkat et. İşte evi.
Abi tam ortaya geliyor.
Geldi.
Orta giriyor ev.
Çıktı çıktı.
Gel bana doğru, gel bana doğru.
Gumball dön çöpe dön.
Gel çöpte kal, çöpte kal, çöpte kal, çöpte kal.
Yat, yat ben sana bakayım.
Çöpte kal.
Yat ben bakayım.
Kırmızı takım kazandı.
Hele şükür abi.
Ağlattı.
Güzel. Elinize sağlık.
TD yap.
Adam Azeri lan.
Çıldırıyor amına koyayım. Aynen.
Şimdi kim nerede abi?
Uy ya işte.
Ben B çöp diyorum ya. Ya da A yap.
Abi ben B çöp. Ben B çöp.
Bak
Aynen. Yok ben
Tamam.
infosuz B düştüğü zaman info verin abi.
Yok yok sen geç B'yi, ben A'ya geçerim. Sıkıntı olmaz benim için. Ben orayı C4 diyorum ya.
abi B çöp vallahi bakamayayım mouse'la.
Ben orayı bakamıyor musun B çöp?
İyi tamam.
Bakamıyorum.
Yok sıkıntı yok bakacağım.
Ben uzuna bakacağım.
Ya bakamıyorsan ben geçeyim, sıkıntı yok.
Bak.
Ben B'ye destekli oynuyorum. B'ye çöp girmez.
Sıkıntı yok yok.
Ya direkt merdiven girişine C4'ü koy.
Biliyorum biliyorum.
Zaten patlatamıyor ya.
Oha.
G gelmez patlatırsın.
Küfür ediyor lan bu bana.
Oğlum <laughs> ya uğraşma, yürü hadi baş.
Şaşırdım mı?
Videoda değilsin değil mi rapor? Bak. Habersiz giriyorum vallahi rezil ediyorum bizi ha.
Videoda ya.
30 milyonları söverken videomuz var abi.
<laughs> Onlardan
Hayır aga istediği kadar yazsın, bir şey yazmayan bu maç başlıyor. Odadan da atlayacağım ha.
Oyun. At onu diyorlar, atla şunu ama.
Hayır hayır at dur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bir lan sen iki geldin ha.
Yukarı mı attın onu?
<laughs> Arasız adam diyor.
Oğlum niye başlamıyor onlar?
Hadi la Furkan.
Adamlar 5 mi başladı lan?
Kafayı yemişler.
<laughs>
Ya kendileri de at onu diyor. Ya çöpe bir gireyim. Bir bakayım ne var ne yok. Adamlar hep AFK lan.
Balkon. Balkon.
Basıya atıyorlar. Kısa oyunu var.
Balkon bir var.
Öldüler zaten. Ama
Ya duvarla uzuna girdi geliyor çöpten. Uzun çöp.
adam uzundan girdi çöpten
Uzun çöp mü?
Uzun mu çöp mü?
girdi.
Hayır, uzundaki çöp konteyneri.
Uzun öne, uzun öne, Furkan. Uzun öne adam.
Ay. Uzun uzun rapor.
Rapor. Tamam bu kadar konu. Şunu keselim daha kesebiliyor musun? Ben kesmeye gidiyorum abi. Ben kesmeye gidiyorum, ölme.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bir açık. Kırıkta. Kırıkta adam.
Bas beni lan, bas beni kesin, bas beni kesin. Ya aga.
Oy! Bıçak oynuyor bıçak, adam bıçak oynuyor.
Ha gayret senin at. Senin at. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Uzunda ne çıktığımız şey çöp konteyneri değil mi?
Ya Furkan siktir.
Kim bıçağı yedi lan orada?
Base. Balkona açıl balkona.
Oğlum adamda tank vardı, korktum lan.
Vallahi var yukarı.
Gel.
Besteler beste.
Gel lan gel.
Yuh. Kesinlikle.
Lan şaka yaptım.
Ulan Deniz, ulan Deniz.
Nerede o? Ananı?
Mayın eşeği gibi attın beni.
Bate bate. Bate balkon bate orta. Şu an bate balkon atıyor. Ya bu çocuk ne oluyor?
Ya bu kadar da mal ya.
Tam kafadan.
Yemin ederim mal. Beyz balkon.
Sözü.
Canı bir ya. İki tane
Eve mi yediler amına koyayım?
mal burada Rus ışık.
Ay bak. Bate orta.
Canı bir lan.
Bate orta. Bate orta. Bate orta sana bakıyor.
Çiz var lan, nasıl bakıyor bana?
Tam bunun canı bir. Bunun canı bir.
Deniz.
2 RB yedi.
Dur şunu öldürsün de.
Deniz.
Hasan ya.
Orta orta. Konteyner kapalı, öndeki konteyner.
Adam burada panzere gitti.
Çöp bak.
Helal.
<laughs>
Söyle Hasan.
İyi ya.
Mayın eşeği gibi önden gidiyor. Diyor hadi hadi çıkalım diyor. Hadi bastır diyor. Bastım baktım kimse yok.
Bate'ye basılır mı hepsi orada?
E sen bastın. <laughs>
Hadi aman.
Arka.
Aa.
A girdi 2.
İki kişi. Tam kafadan.
Ay 26 abi.
Can az. Basiye kaçtı.
Canas öldü o. Canas öldü o.
Helal olsun. Yalan.
Abi 50 can anca var. Basiye kaçtı dedim.
Sen de öl, Deniz abi sen de git, sen de git, öl, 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 git git.
Ne gideceğim ama bana.
La git la.
Şuraya bak, ceset oldu hep ya.
Buradan gelecek bak böyle. Tamam mı? Sonra şöyle gelecek.
Bak seni izliyorum Furkan.
Tamam bak biz de şurada karşılaşacağız o adamla. Burada karşılaşma noktası.
Vuruyor be ya amına.
Hayır o adam burada. Tam şurada.
70.
Adam böyle geldi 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 geldi. Burada duruyor.
Helal lan.
Bir canı varmış.
Tam kafadan. İki kişi.
Ne ya abi?
Oğlum kim bıçak yiyor lan?
Ya sen de bu adam ölüp duruyor mu?
Sadece sen şu adamın bıçak yiyorsunuz ya, helal olsun.
Hayır görmedim ha.
Ya bıçak ye sonra görmedim. Bu nasıl laftır Deniz abi?
Biliyor musun? İnşallah bir.
Arka.
Valla Bate'den arkalıyor.
Tam kafadan.
Arka bak. Şuraya dikkat helal.
Ölmüş ama.
Base 2. Kısa açıl. A taraf açıl.
Lan sen
Desteğe geldim desteğe.
Kanka
Hadi be, bombaya oturduk.
Desteğe geldim de bomba yok.
Oo.
Canı birdi ya.
Ben daldım, A mı girdiler?
Aynen.
Arkanın arkası bir var.
Aa, arkadaki canı az aynen.
Bir tane base var. Kısa uzun önü var. Base var Hasan.
Bu sefer basmayacağım gelsin.
Lan bir kişi bas lan. Bir kişi lan.
Hayatta gel.
Base de. Neyse.
Birisinin canı az ya. 50 bile yok canı. Öldü bak.
Base.
Öyle.
Mavi takım kazandı.
İşte bu kadar.
Ya tamam yap.
Adamlar çıkması güzel olurdu. Adam AFK at dediler. Videoyu da yarım kesmek istemedim.
Amos sana.
Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Karşı takımın da eline sağlık. Sizin de gözünüze kulağınıza sağlık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.